Evet çocuklar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Evet, bugünkü dersimiz hiçbir şey. Hocam ya, ah. Allah Allah, bu çocuklara bak ya. Oh. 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 Evladım kalksana Allah aşkına ya. Hocam ya, bugünkü dersimiz uyumak olabilir mi hocam? Evladım kalkın Allah aşkına. Alo. Benim de uykum geldi. Kalksana. Allah Allah, yatıyorsun öğretmenin önünde. Terbiyesizlik yapma ya. Evet, bugünkü dersimiz bilmem ne falan filan. Ne? Ya, ya, ya. Herkes hocam, herkese. Aa. Haha, seni yendim. Çekin bilgisayarları önünüzden bir ses var. Hebele hebele. Konsere çalışmam lazım hocam ama. Aa. Hocam müdürün odasını mı yaptınız? Merhaba öğretmenim. Pizza, nam nam, yemek. Daha yemek saati değil. Yürüyün. Ödev mi varmış ya? Herkes yiyeceğim. Ölecek herkes. Her ödevini ben kazanacağım. Herkes işi bitecek. Ödevi bırakma, ödevi işine karşı bu da çok önemliymiş. Ödevi yap. Ödevi yapma. Her şeyi yap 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 yap. Oyun oyna oyun oyna sadece. Öbür gün. Ulan çok sıkıldım. Öğretmen gelmiyorsa niye burada bekliyoruz ki? İnşallah o da kontrolü yapmaz öğretmen. Bütün gün oyun oynadım. Bütün gün oyun oynadım. Kesinlikle öğretmen ödev kontrolü yapmaz. Allah! Selamun aleyküm. Ben bu sınıfa yeni geldim. Yaratıcı oyun oynasaydım ya. Selamünaleyküm. Evet çocuklar, dersimiz başlamıştır. Önünüze dönün. Arkadakine kopya vermeyin. Bugünkü dersimiz bilmem ne bilmem. Kalem benim. Evladım sessiz olsana. Üzgünüm öğretmenim. Sizden öğrenci olmaz. Hoppa. Müdürün odasına yolluyor, müdürün odasına gidiyorsun. Hayır, ben gitmeyeceğim. Bak beni kızdırma.
Her neyse. Aa! Selamünaleyküm. Evladım düzgün girsene, o kadar kapı var. Her neyse, bugünkü dersimiz. He? Sen buyurun müdürüm. Sen. Evladım müdürün önünde yatmaya utanmıyor mu? Bu çocuk niye o kadar terbiyesiz, müdürün önünde yatmaya utanmıyor mu? Sen kafa mı? Sen tek, tek kafa kalmışsın. Sessiz olun artık ya. Bir ders işleyemedik. Dersin yarı dakikası gitti. Ödevlerinizi kontrol edeceğim son olarak. Ödevimi yapmadım ve unuttum, getirmedim. Ödevimi getirdin mi evladım? Ödevini yapmadım ve getirmedim diye bahane mi uyduruyorsun sen bakayım? Hocam ya ödevimi yok dedim ya ben zaten. Lan ne bağırıyorsun? Allah Allah. Oh yoklar onlar. Oh şükürler olsun. Evet. Bugünkü dersimizi söylüyorum. Bir saniye. Ya, uykum geldi. Aa, uyuyarım bari ya. Kalkın hadi. Şimdi görürsünüz.